Merhaba, bugün üçüncü günümüz. Bugünkü egzersizleri ağırlıklı olarak denge egzersizi olarak planladım. Egzersizlerin tamamı ayakta gerçekleşecek. İlki, ilk iki gün e, başlangıçta yaptığımız egzersizin bir versiyonu aslında. E, hizalanmamız çok önemli burada. Ayaklarım kalça eklemimle aynı hizada olmalı. Kafatasımı, göğüs kafesimi ve leğen kemiğimi üst üste getirmeyi prensip olarak hep e, düşünmeliyiz. Egzersizin başlangıcında bu pozisyona ödün vereceğiz ve kendimizi dizlerimizde hafif çözmek üzere hafifçe hımbıl bir vaziyette bırakacağız. Nefes alırken ayaklarımla yere çok güçlü basarak dizlerimi düzleştireceğim. Kollarımı dışa doğru çevireceğim. Göğüs kafesimi açacağım. Sonra nefes verirken dizlerim çözük hımbıl vaziyete geri döneceğim. Nefes alırken dizlerimi çözüp tekrar hımbıl vaziyete geri döneceğim. Nefes alıyorum, yere güçlüce basıyorum. Nefes alıp dizlerimi düzleştirip başımın tepesinden yukarıya doğru uzuyormuşçasına bir pozisyon. Göğüs kafesimi açtım, kollarımı dışa doğru çevirdim. Nefes verirken tekrar. Son kez. Şimdiki egzersizimiz parmak ucu yükselme. Parmak ucu yükselme sırasında ayak bileği hizalanmasını koruyabilmek çok önemli. Parmak ucuna yükselirken ayak bileklerimiz dışa doğru asla dönmemeli. Baş parmağımızın kökündeki topuza aslında ağırlığımızı vermeliyiz. Bunu hizalamanın bir kolay yöntemi, bileklerimizin arasına bir tuvalet kağıdı yerleştirebiliriz. Burada yine kafatasımı, göğüs kafesimi ve leğen kemiğimi hizalamış durumdayım. Dengeniz için küçük bir e, destek alabilirsiniz. Nefes aldım. Verirken alırken indim. Topumu pat diye yere bırakmıyorum.
Baş parmaklarımın kökündeki o topçuklara mutlaka basıyorum. Yükseldikten sonra yere direne direne yavaşça iniyorum. Oradaki rulonun durması ayak bileklerimin dışarı doğru dönmesini önlüyor. Baş parmaklarımın köküne basabiliyorum böylece. İkinci egzersizimiz bunun bir e, varyasyonu. Parmak ucuna doğru yükseldim. Dizimi küçücük büktüm. Dizimi tekrar düzleştirdim. Sonra yere indim. Parmak ucuma yükseliyorum. Dizime büküyorum. Olduğum yerde dizimi düzleştiriyorum. Tekrar iniyorum. Parmak ucu, diz, tekrar dizi düzleştirdim ve indim. Şu anda ruloyu orada tutmak daha zorlaştı. Amaç da bu zaten. Ayak bileğinin hizalanmasını koruyabilmek. Nefes alırken yüksel. Nefes alırken yüksel. Diz bük. Diz düzleştir. Evet, bir sonraki egzersizimiz dengemiz için yine çok değerli. Ee, dengesi çok iyi olmayanlar yapmasınlar lütfen bunu ama dengeyi geliştirmek için bu egzersize de ihtiyacımız var. Tek ayak üzerinde dengede kalabilmek. Burada dikkat edeceğimiz şey, şunu yapmıyoruz. Dengesi üzerinde kaldığım, tek ayak üzerinde kaldığım bacağımı o kadar güçlü basıyorum ki kalça eklemimin çevresine sanki beton dökmüş gibiyim. Diğer elimle tutunabilirim. Bu sırada birkaç nefes alıp verebilirim. Dengenizi zorlamak için elinizi bırakabilirsiniz ya da kısa süreli bırakmalı, tutmalı, kendi kendinize çalışmalar yapabilirsiniz. Diğer tarafa geçelim. Buraya kadar kaldırmanıza gerek yok, daha zor. Tek ayak üstünde kalıyorsunuz. Baş parmağın altınızdaki o küçük topçuğa basmaya özellikle devam edin. Ayak bileğiniz dışa doğru gitmesin. Baş parmağımızın altındaki topçuğa basıyoruz. İstediğimiz zaman elimizi bırakıp dengemizi artırmaya çalışıyoruz. Diğer taraf.
Kalça eklemimin çevresindeki kasları çok iyi aktive ettim. Onları bırakmıyorum. Ve bu sırada burnumdan derin nefes alıp diye ağzımdan hahlama nefes dediğimiz, bizlerin sıcak nefes dediğimiz nefesi kullandığımda core bölgesi dediğimiz karnımızın en içindeki en güçlü kası da aktive etmiş oluyoruz. Bu bizim dengemiz için yapabileceğimiz çok iyi şeylerden birisi. Diğer taraf. Şimdi ayakta bir duvar itme egzersizi yapmıştık. Onun daha eğlenceli, bu bölgenin de dengeye ihtiyacı var. O bölgenin de propriosepsiyon dediğimiz pozisyon algısını değiş-, geliştirecek bir egzersiz yapacağız. E, hatırlayacağınız kol boyu, e, duvardan hiza aldım. Burada ayaklarınızı biraz daha birbirinden aralık kullanabilirsiniz. Ellerinizi koydunuz. Omuzlarınızla aynı yükseklikte ve onlarla yaklaşık aynı açıklıkta. Kendinizi buraya getirdikten sonra itiyorsunuz. Yavaş bir iniş ve parmaklarınızın ucuyla itiş. Ucuna kadar itiş. Daha sonra buna pozisyon algısını geliştirebilmek için ellerinizin yerini değiştirmeyi ekleyebilirsiniz. Ee, sıra geldi yüz elli adıma. Ee, bildiğiniz gibi adımlarımızı sessiz olmak üzere çaba gösteriyorduk. İkincisi, olduğumuz yerde adım atıyorduk ve yaklaşık bir çemberin içinde kalmaya çalışıyorduk. Üçüncüsü de normalde yürüyüşte kullandığımızdan biraz daha yükseğe kaldırıyorduk ayaklarımızı. Şimdi lütfen siz bu yüz elli adımınızı atmaya devam edin. Ben bu sırada size bir şeyler anlatmak istiyorum.
E, ayakta egzersizleri çok severim. Hem hastalarımı hem de pilates stüdyosunda hocalarıma lütfen çok fazla ayakta egzersiz verin derim. Neden? Ayakta egzersizler birincisi kemik yoğunluğumuzu artırır. İkincisi kas kütlemizi diğer egzersizler gibi artırır. Üçüncüsü pozisyon algımızı ve e, propriosepsiyon dediğimiz algımızı geliştirir. Ee, uzun süre oturmalara karşı da ayakta olmak, ayakta sabit duramayacağımıza göre yürüyor olmak çok değerli. Uzun süre oturmakla ilgili problem yaşayan en önemli dokulardan bir tanesi disklerimiz. Yani omurgamızda her omurun arasında yer alan bu yapılar e, içerisinde bir jöle gibi çekirdekleri, etrafında da bir zarı olan yapılar. Maalesef bu yapıların içinde kan dolaşımı yok, yani damarları yok. Nasıl besleniyorlar? Kendilerine e, ait ihtiyaç duydukları oksijeni, e, yara tamir elemanlarını nasıl sağlıyorlar? Etraftaki dokudan ozmoz, yani e, bir çeşit emme şeklinde sağlıyorlar. Eğer çok uzun süre oturursanız, oturursak diskin üzerine binen yük artar ve de bu ozmoz çok sağlıklı gerçekleşemez. Yani diskin içerisine yeteri kadar oksijen, gıda maddesi veya yara tamir elemanı ulaşamaz. Ee, özellikle bel ve boyun fıtığı olan insanların, özellikle bel fıtığı olan insanların uzun süre oturmaktan kaçınmasını biz bu yüzden söylüyoruz. Maksimum iki saat. Yolculuğa çıktınız, masa başında çalışıyorsunuz. Maksimum iki saat kadar oturacaksınız ve arkasından kalkıp bir süre yürümenizi tavsiye ediyoruz. on on beş dakika kadar. Yürüyüş çok çok değerli gerçekten de. Ee, şu anda duymuyorsunuz ama bugün gün içerisindeki egzersizler sırasında tatlı küçük çığlıklar duymuş olabilirsiniz. Bu çekimleri evde yapıyoruz ve o küçük güzel tatlı çığlıklar benim altı aylık torunuma ait. Hoş görünüz lütfen. Ee, genç kalın, diri kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.